Güvercinler insanları kendine çeken mükemmel görüntüsüyle inanılmaz dostlardır. Bazen evlerinizin içerisinde, bazen çatısında, bazen ise vahşi ortamlarda yaşayan mükemmel kuşlar olsa da bunlar da kendi aralarında ayrı ırklara ayrılmışlardır. Bu listemizde dünyanın en pahalı on güvercinini ele alacağız. Bize destek vermek için videoya beğeni atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. on numara Arap güvercin. Ülkemizde bulunan birçok güvercin ırkından biri olan Arap ırkı adını renginden ve ırkından almıştır. Renginin genellikle siyah olması kendisine insanların Arap güvercin demesine neden olmaktadır. Öyle ki bu güvercinlerin diğer güvercinlerden çok fazla farklı bir özelliği bulunmamaktadır. Fakat fiziki özellikler olarak diğer güvercinlere göre farklılıklar gösterebilmektedir. Renginin parlak siyah olması bu güvercinlerin güzel bir görünüm olmasını sağlamaktadır. Arap güvercin gökyüzünde attığı taklalarla birlikte güvercin sevdası olan insanları kendisine bağlamaktadır. Bu güvercinler bin ila iki bin T L arasındaki fiyatlarla alıcılarına cazip gelmektedir. dokuz numara Sabuni. Sabuni güvercin genellikle Urfa sabuni olarak tanınan bağırları renkli olan şebap türü güvercinlerindendir. Bağırlarındaki renk kızıl turuncuya çalar. Ak kuyruk olan kuşlar daha kıymetlidir. Bu ırk kuşlar yavrularına iyi bakmazlar. Bu yüzden bakıcı kuşlar kullanılır. Kuşların anatomisi ve renkleri güzeldir. Kanatları düşük olur. Bazı kuşlarda boyun ve kafa kısmının üstlerindeki tüyler de sarı ve turuncuya yakın olur. Kanatlarındaki sırmalar da turuncu, sarı renkler olursa daha makbul olur. En iyi sabuni güvercinler İzmir, İstanbul ve Güneydoğu illerimizde yetiştirilmektedir. Güvercinlerin renkleri açık kül rengi olarak tabir edilir. Yani açık griden daha açık renkte olurlar. Bu güvercinler iki bin lira ile üç bin lira arasındaki fiyatlarla satılmaktadır. sekiz numara Balon güvercin. Bu güvercin ırkı süs güvercinleri arasındandır. En belirgin özellikleri güvercinlerin kursaklarını normalden farklı bir şekilde şişirmeleridir. Avrupa güvercin ırklarından olan bu kuşlar geçmişten bugüne dört yüz yıldır bilinen bir ırktır. Kursaklarını şişirmelerinin dışında bu güvercinler dik duruşuyla dikkat çeker. Bir güvercine göre farklı bir vücut yapısında olması ve gösterişli görünümüyle Avrupa'da yaygın olarak yetiştirilerek günümüze kadar ulaşmış bir ırktır. Bu güvercinler dört bin sekiz yüz ila beş bin T L arasındaki fiyatlarla satılmaktadır.
yedi numara Cimperi güvercini. Bu güvercin türünün en önemli özelliği dünyadaki en hızlı uçan güvercinlerden birisi olmasıdır. Yabani güvercin türüne benzer ancak daha ince yapılı olurlar. Ayaklarında paça bulunmaz ancak başın arka bölümünde tepe vardır. Uçucu bir ırk olan cimperi oldukça seri uçtuğundan şahin bile bu kuşu yakalayamaz. Hızlı bir şekilde manevraları ve pike yapma özelliği vardır. Klasik Archangel ırkı olan Kolombiya İlkarya ülkemizde cimperi olarak tanınır. Parlak tüy yapısı bakır ve altın renklerinde olur. Kanat tüylerinde siyah ve gri renkte tüyler düz ya da çizgili olur. Kuşların kökeni Yugoslavya'ya dayanır. Bu güvercinler altı bin iki yüz ila yedi bin T L arasındaki fiyatlarla satılmaktadır. altı numara Balina güvercin. Balina güvercin bilindiği gibi süs amacıyla beslenmekte olan güvercinlerden değildir. Bu güvercin, güvercingiller familyasından olan kuşlar grubunda beliren bir kuş türü olarak bilinmektedir. Bu güvercin cinsi genel olarak uçuş performansı ile bilinmekte olan ve paçaları ve yapısıyla kendisini izleyenleri hayran bırakan bir tür güvercin çeşididir. Bu güvercin türü sağlam uçuş yapabilen ve derinlemesine uçuş özelliğine sahip olan bir türdür. Bu güvercinler yedi bin lira ile sekiz bin T L arasındaki fiyatlarla bulunabilir. beş numara Bağdadi güvercin. Ülkemizde Bağdadi, Bağdatlı gibi adlarla tanınmış, ana yurdu Irak olan ve genellikle yurdumuzun Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetiştirilen bir güvercin türüdür. Bu güvercinler genel olarak diğer güvercin türlerine göre daha büyüktür. Bu güvercinlerin en büyük özellikleri yaptıkları bir yuvayı ölene kadar terk etmemektir. Bağdadi güvercinler yaptıkları bir yuvadan ömür boyu ayrılmaz ve nerede olurlarsa olsunlar ilk yuvalarına tekrardan dönebilme özellikleri vardır. Günümüzde sayısı oldukça azalan bu güvercinlere yurdumuzda az da olsa Güneydoğu Anadolu bölgesinde rastlanmaktadır. Bu güvercinler on iki bin lira ile on üç bin lira arasındaki fiyatları satılıyor. dört numara Hünkâri güvercini. Hünkâri ilk olarak on yedinci yüzyılın başında Osmanlı kuşçularınca Manisa'da Şehzade Sarayı için özel olarak yetiştirilmiş ve yetiştirilmesi sarayın dışında yasaklanmış bir kuş ırkımızdır. Anavatanı Türkiye, menşeisi ise Manisa'dır.
Batılı kaynaklarda ana vatanının İzmir ve Manisa yöresi olduğu belirtilmiştir. Bu inanılmaz güzellikteki hünkârı güvercin ırkı Osmanlı İmparatorluğu devrinde sarayda geliştirilmiştir. Hünkârı ismi de buradan gelmiştir. O dönemlerde sadece sarayda yaşayanların yetiştirilmesine izin verildiği bu kuşların bazılarını halk yakalayarak mağaralarda gizli bir şekilde geliştirmiştir. Bu güvercinler on yedi bin lirayla on sekiz bin lira arasındaki fiyatlarla satılmaktadır. üç numara Kral Güvercin. King Double olarak da bilinir. Amerika menşeli güvercin türüdür. bin sekiz yüz doksan yılında Rond, Montaigne ve Mantase cinsi güvercinlerin melezlenmesiyle geliştirilmiştir. İlk üretilim amacı etinden faydalanmak olsa da zaman içerisinde form kuşu olmuştur. Pek çok rengi türetilen kral güvercinlerin en bilinenleri siyah beyaz, kahve sarı ve gri renklidir. Kostüm kuşu olarak beslenmesiyle beraber farklı melezlenme yöntemleriyle renk çeşitliliği geliştirilmeye çalışılmıştır. Bu güvercinler şu anda yirmi bin ila yirmi iki bin T L arası fiyatlarla satılmaktadır. iki numara Mardin güvercini. En pahalı güvercinlerden bir tanesi olan Mardin güvercinidir. Bu güvercin Mardin'de çatılarda yetiştiriliyor. Yaklaşık olarak üç bin civarı kişi tarafından çatılarda bu güvercinlerin yetiştirildiği söyleniyor. Kuşların beslenmesi basit olduğundan vatandaşlar güvercinleri kolayca çatılarda yetiştirebiliyor. Güvercinlerin en mühim nitelikleri gökyüzünde takla atmaları ve bacaklarıdır. Onları bu denli mühim kılan özellikleri şüphesiz takla atma niteliklerindendir. Çünkü hayvan ne denli fazla miktarda takla atarsa o denli kıymetli sayılmaktadır. Değerden bahsetmişken bu güvercinler yirmi bin ila otuz beş bin lira arasındaki fiyatlarla satılabiliyor. bir numara Şebap. Şebap güvercinlerinin esas özelliklerinin insanları birleştirmek olduğu belirten Rahmi Labek, insanlara müzik gibi psikolojik terapi yapar, insanları rahatlatır. Bu iş bir merak, bir hobi. Şebap güvercinlerinin yirmi ila otuz arasında özellikleri var. Bu özelliğin hepsini bir arada toplayan bir güvercinin fiyatı alıcısı ile satıcısı arasındadır. elli bin liraya da olabilir, yüz bin liraya da olabilir. Bu güvercin özelliklerine göre fiyatlarında da değişiklik göstermektedir.